Herkese merhaba arkadaşlar. Seher ve Yaman'ın evlenmesini istiyorsanız ve ayrıca Selim ve Zuhal'in diziden ayrılmasını istiyorsanız da beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görelim. Seher Yaman'a bir şans verecek mi? İkbal amaçlarına ulaşacak mı? Selim Seher'in peşini bırakacak mı? Kiraz ve Ali ayrılacak mı? İşte bütün sorularınızı yanıtlayacağım arkadaşlar. Emanet dizisinin yeni bölümünde Seher ve Yaman'ın birlikte zaman geçirmesiyle çiftimiz daha da yakınlaşacak. Yaman Seher'siz, Seher de Yaman'sız yapamaz hale gelecek. Artık çiftimiz birbirinin kıymetini anlayacak ve Seher'in Yaman'a şans tanımasıyla onları güzel günler bekliyor olacak. Bu birlikteliği gören İkbal kötü planlarına devam edecek. Hatta İkbal Seher'e iftira atacak ve onu Yaman'dan uzaklaştırmaya çalışacak. Ama İkbal ve Zuhal amaçlarında başarısız olacak. Çünkü Seher ve Yaman'ın arasında güçlü bir bağ oluştu ve kimse onların arasındaki birlikteliğe zarar veremeyecek. Selim ise bir süreliğine daha Seher'in peşini bırakamayacak. Hatta Seher'i kaçırmayı bile göze alacak. Ama Yaman Seher'e bir zarar gelmemesi için çabalayacak. Gerekirse kendi canından dahi vazgeçecek. Ayrıca tüm yaşanan olaylar Seher ve Yaman'ın birlikteliğini güçlendirecek. Bundan sonra çiftimizi daha güzel günler bekliyor. Begüm ve Melisa Ali'yi elde edebilmek için her yolu deneyecek. Çünkü ikisi de Ali'yi takıntılı bir şekilde sevmektedir. Bu yüzden amaçlarına ulaşabilmek için her yola başvuracaklar. Ama Ali onların gerçek yüzünü görecek ve onları hayatından çıkaracak. Çünkü Ali Kiraz'a aşık oldu. Hatta Ali Kiraz'ı terk etmeyeceğine dair amcasına söz vermişti. Bu yüzden Ali hiçbir zaman Kiraz'ı yalnız bırakmayacak ve Kiraz ile Ali sevgili olacak. Yani çiftimizi güzel günler bekliyor. Peki sizce Seher ve Yaman'ı ayırabilecekler mi? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Bakalım siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok video için abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri de açıp yorumlarınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.